Hani de benim elli gram pastırmam, pastırmam. Anapolisli'den başkasına bastırmam. Bastırmam, bastırmam.
Yeah.
Günaydın hepinize, hoş geldiniz tekrardan. Nasıl geçti gününüz? İhanetlere uğranıldı mı? Sırtlardan bıçaklanıldı mı? İyi niyetleriniz suistimal edildi mi? Hmm. Hmm. Eğer öyleyse hadi başlayalım. En sonki bölümde neler olduğunu hatırlayalım. James'te ufak bir aramızda geçen. Hepsi elimde Twitter'da. Hangi hükümet seni koruyor? Hangi hükümet? James yok ortada. Sabah uyandım yok. Köylüler kapıya dayandılar. Dediler sana güvenmemeliydik. Sonra da topladım pılımı pırtımı, sen kaç. Sen git. Sen bir kaç oradan. Git Bayan Evans'ın yanına yerleş. Evden git, James yok. James Denny'ymiş herhalde. Çocukluk arkadaşım Denny. Ondan sonra sen git benim belediye başkanı amcamın binasına. Belediye binasına. Çal kapıyı. Sokmasın içeriye seni sekreter. Hı. Sen de ona bana güvenmiyor musun? Beni tanımıyor musun? O da desin ki seni tanıyorum. Sen gir içeriye, kim gör içeride? Görsen James'i. Benim amucağımla birlikte görsen. Serinin devamını takip etmek isterseniz kanalımdaki oynatma listesini kullanabilirsiniz. Diğer bölümlerini oradan izleyebilirsiniz.
Yeah.
yedinci bölüm. Sevgi dolu düşmanlar. Tek umudun Dan amca gibi görünüyor ama James Elton Shippings'i yok etmeye kararlı görünüyor. Gerçekten neler oluyor? Şaka sanmıştım. Dan amcanın peşinde istemem. James'in de orada olduğunu görünce çok olsun. Senin burada ne işin var? Sadece belediye başkanı ile görüşüyorum. Başka neden burada olayım ki? Dönüp Dan amcaya gözlerinde çaresizlikle bakarsın. Bu adamın söylediği tek bir kelimeyi bile dinleme. O bana yalan söyledi. Elton Shippings'e yalan söyledi. Şimdi sana yalan söyleme konusunu karıştırmak çok kişiselleştirir olayı. O yüzden Elton Shippings'e yalan söylemesi daha böyle kapsamlı ve mantıklı. Elton Shippings'i yok etmek için kanundaki bir boşluktan yararlanıyor. Bunun yana kar kalmasına izin veremeyiz. Ya diyorum ki bence kesin amcasıyla bunlar ortak çalışıyorlar. Evraklar sağlam, yasa dışı bir şey yapmıyorum. Tamam, o zaman sen gerçekten dışarıda gördüğün manzaradan haberdarsın ve bunun sebebisin. Değil mi James? Bana bunu yaptın ve bu şu an gerçekleşiyor. Dan amca lütfen beni dinle, senin gözünü boyuyor. Eğer göz boyamak bu kasabayı modern çağa götürmek demekse o zaman buna hazırım. Dan amca taraf mı değiştirdi ne? Geliştiricilere karşı olduğunu sanıyordum. Ne değişti Bay Belediye Başkanı? Ben şu ihanetten sonra sıfır tatla. Gerçekten sıfır tatla. Çünkü bizim Banu karakterimiz de o kadar yapabileceği şeyler kısıtlı ki Yani bilemiyorum ne desem Banu ya. Blaze Development'ın önerisinin pek çok faydasını gördüğümü söyleyelim. Peki. Öyle olsun amuca. Bu gerçek olamaz. Onun mantıklı davranmasını sağlamalıyım. Dan amca ve benim farklılıklarımız olabilir ama ikimiz de Elton Springs'i seviyoruz. Halen daha böyle Nil Kara İbrahim gibi anlatabiliyor muyum? Hani sen beni boşuna kalbinin oralara koyma gibi takılmaya devam ediyor Banu. Ama dışarıda kepçeler ve buldozerler çalışıyor. Banu benim sinirimi bozma istersen. Halen daha ne Elton Springs'in sevgisinden bahsediyorsun ya? Börtü böcek ve kelebeklerden ibaret değil hayat yani. Biraz gözlerini aç. Sen ne kadar salak bir karaktermişsin ya. Sen kesinlikle Banu olamazsın. İyi olan inancını niye kaybetmiyorsun be kızım? Yeter artık, yeter. Yeter. Mantıklı düşünmesini sağla, ağla. Vermiyorum lan para, ağla lan, ağla. Durum seni bunalttığından yaşlar gözlerine dolmaya başlar, çaresizce James'e dönersin. Ya kızım dönme işte çaresizce. James bunu bize neden yapıyor? Bize mi? Ya kızım biz diye bir şey yok. Kızım sen salak mısın? Arkadaşın ya o senin. Yazıklar olsun. Lütfen bu kasabayı rahat bırak. Sen zaten bir milyardersin. Ağlayan ve yalvaran herkese boyun eğerek milyarder ol. Oh! <gasps> Ay sana yemin ederim tüylerim diken diken oldu ve bütün travmalarım tetiklendi şu an. Hmm. Mm, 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 mm. Ay bu hikayeyi bundan sonra sen istesen de zaten senin işine yarayacak şekilde ben ilerletmem. Bu iş bir, bu iş burada bitti, sinirimden konuşamıyorum. Şerafettin, boşanacaksan boşanalım, benim tazminatımı nafakamı ver. Sen yoluna ben yoluma. Yım şu an bu söylediğin ne kadar adi bir şey. Neden beni dinleyeceğini düşünmüştüm ki. Allah belamı versin ki söylüyorum sana, hissettim. Aniden bir şey hatırlarsın. Den amca, Rosefield'ı hatırlıyor musun? İki ölçe öte, iki ilçe ötedeki. Evet ana, ne oldu? Kasabalarını zenginler için bir tatil cennetine çevirdiler ve ekonomik bir patlama yaşadılar. Herkes heyecanlandı. Yine de birkaç yıl içinde şehir halkı sıkıldı ve unuttu. Bir noktada bizi zor durumda bırakacaklar. Peki ya sonra? Elton Springs hayalet bir kasaba olacak. Rosefield kötü yönetildi. Yapmak üzere olduğumuz karları görmen gerek. Onun sözleriyle sonunda zihninizde bir şey yerine oturur. Sana rüşvet verdi değil mi? Bu projeyi kabul etmenin sana ne faydası var? Den amca sana bakarak sırıtır. Yeniden geliştirilen Elton Springs'te birinci kalite mülkiyet alacağım. Ay neyse ya. Biz buna rüşvet diyoruz ama hmm, sen bilirsin <laughs> yine de.
Diğer sakinler eminim ki idare ederler. Peki benim hikayeyi başından beri bu şekilde ilerletmeye çalışmam. Ama asıl hikayeyi bu şekilde devam ettiren insanlar benim en çok sevdiğim bir de en sevmediğim insan olması gerçekliği. Halis midir bu? E neyse o zaman sen de etrafta böyle Pollyanna gibi gezmeseydin yani Banu. Salak mısın kızım sen? Ben sana en başından beri bunu yap diyorum. Niye uğraştırıyorsun çocuğu? <laughs> Jessica'nın yerinde sen olabilirdin aptal. Hı. Bu yanına kâr kalmayacak. Kalacak. Hiç de bir şey yapamazsın. Elini de süremezsin. Öyle. Ofisten ayrılmak için harekete geçersin ama arkana dönüp James'e zehirli bir bakış atarsın. Ah be, fark etmediysen istifa ediyorum. <laughs> Jessica varken yanında sana ihtiyacı olduğunu kim söyledi Banu? Aceleyle Bayan Evans'a dönersin ve ona her şeyi anlatırsın. Ay Bayan Evans biliyor musun? Belediye başkanı olan Dan amca da onlardan. Kahretsin. Ama yine de amcan her zaman sülük bir adam gibi görünüyordu. Şimdi ne yapacağız? Kasaba halkıyla konuşmam gerek. Bizim bir şeye bizim şeye ihtiyacımız var. Posterleri asmaya, telefon görüşmesi yapmaya. Ne ile, neyin, neyin posterini asmaya? Telefon görüşmesi yapalım. Böylece tanıdığımız insanları davet edebiliriz. Şey, bu kasabada bazı insanların çalışan telefonları yok. Evet, sorma bile. <laughs> Gerçekten telefonunuz bile yok o kasabada ve halen daha diretiyor musunuz? Eski moda kapıdan kapıya bir kampanya ne dersin? Ne yani, ben şimdi komşuma söyleyeceğim, komşum komşusuna, komşumun komşusu komşusuna, komşumun komşusunun komşusunun komşusuna mı söyleyeceğiz böyle kapı kapı gezip? Bu şekilde işlerin kontrolü de bizde olur. Bu işe yarayabilir. İyi fikir Banu. Kasaba halkının listesini üçe böleceğiz. Sen, ben ve Geoff bunu halledebiliriz. Ama nerede buluşmalıyız? Kasabada olmaz. Ben Bayan Miller'la konuşurum. Onun ahırında buluşabiliriz. Yani bir iş yapacaksınız, ahırlarda buluşmak zorunda kalıyorsunuz. Anlatabiliyor muyum? Üç liste yaptıktan sonra kendi listendeki insanlarla buluşmak için yola çıkarsın. Taleplerine verilen yanıtlar karışık. Bazıları kapıyı yüzüne çarpar, bazıları ise sempatik davranır. Ahır. Öğleden sonra ahıra varırsın ve Bayan Miller senin yanına gelir. Vay, burada epey insan var. Senin için burada değiller. Bayan Evans için buradalar. Hmm, Nimrut karı. Bayan Miller beni hala affetmedi belli. Ay affetmesin, ne önemi var. Telefonunuz bile yok be, telefonunuz bile yok. Onu ikna etmeyi dene, ona teşekkür. Ay teşekkür et. Ne ikna etmeye çalışacağım, uğraşacağım. Ahırını kullanmamıza izin verdiğin için teşekkürler. Çok minnettarım. Bu senin son şansın Banu. Bizi bu karmaşadan kurtaracağını bilmem ne. Kalabalık toplanır ve konuşmak için onların önünde durursun. Size borçluyum. Bir özür, bir açıklama. Bir özür. Güveninize ihanet ettiğim için çok üzgünüm. Doğru insanlara inanmalıydım. Artık çok geç. Topraklarımızı kaybetmek üzereyiz. Hayır değilsiniz. <laughs> Bir çözümüm var.
Ben yıkıma başladıklarını ben yıkıma başladıklarını biliyorum ama henüz bitmedi. Bazılarımız onları yavaşlattı. Buldozerlerin yollarını kapatıyoruz. Eğlence merkezini yıktılar. Mağazalara ve evlere ulaşmadan onları durdurmalıyız. Kalabalık mırıldanarak başlarını sallar ve bazılarının sana inandığını görürsün. <laughs> Tanıdık geldi. Bay Geoff arkadan kalabalığa seslenir. Kahve ve donut getirdim. Gelin bakalım. Kahve ve donut. Sen ve Bayan Evans, Bay Geoff'a doğru yürürsünüz. Etkilendiniz. Bir sürü şey getirmişsin. Bu kadar insanın geleceğini nereden biliyordun? Unutmuşsun. Kasaba sana kızgın olabilir ama sen hala ailemizin bir parçasısın. Bu kasaba gerçekten benim yanımda oldu. Eh, halen daha hiçbir faydası olmayacak şeyler. Onca yıl önce ne için para topladığımızı... Onca yıl önce ne için para topladığınızı hatırlamıyor musun? Neydi? Hayvan barınağıydı sanırım. Bunu hatırlayacak gülersin. Gerçekten flashback mi yaşayacağız yani? Flashback. on yaşındasın ve bir hayvan barınağı için para toplamak amacıyla bir fırın satışı düzenliyorsun. Baban her zamanki gibi ahırda senin yanında, kimsenin geleceğini sanmıyorum baba. Bu kasabaya biraz daha inanalım olur mu? Babaya bak sen. Aa, bu baba olaymış ama. Bir saniye bir bakayım yakında. Olaysın. Olaysın. Ama şimdiye kadar kimse gelmedi. Bu şekilde asla yeterli parayı toplayamayacağız baba. <laughs> Aniden komşun Amy senin adını seslenir. Burada ne oluyor? Hayvan barınağı için para toplamak için kek sanıyorum ama kimse gelmiyor. <laughs> Çünkü herkes belediye binası toplantısında. Sadece bitene kadar bekle, tamam mı? on dakika sonra tezgahın insanlarla dolup taşıyor ve her şey dakikalar içinde tükenir. Gördün mü canım, Elton Springs halkından asla şüphe etme. Her zaman yetişirler. Aman tanrım. Aman tanrım. Wow. Toplantıdan sonra Bayan Evans seni Bayan Miller ve Bay Geoff'u daha fazla plan yapmak için mağazasına götürür. Bence medyayı uyarmalıyız. Her şey karman çorman olacak. Tam da ihtiyacımız olan şey. Tam da ihtiyacımız olan şey. Hadi bakalım. Aa evet, büyük bir haber. Durumu lehimize çevirebilir. Belki birkaç T V röportajı. Böyle durumlarda halk desteği dağları yerinden oynatabilir. Ben de birkaç T V röportajı ben de birkaç T V röportajı yapabilirim. Televizyon yüzü olan benim canım. Ay, pardon? Gülersin ve bir plan üzerinde çalışmaya devam edersin. Bayan Evans'a dahil olmak üzere herkes eve dönerken akşam artık gece geç olur. Gece olur. Her neyse. Ahır. Uzun bir günün ardından kapıyı kilitleyip Bayan Evans'ın evine doğru yola çıkarsın ve tanıdık bir figürün sana yaklaştığını görürsün. James, ne istiyorsun? Konuşabilir miyiz? Ay ama ben aşık olurum. Bak ağlayacağım şimdi. Ay hayır ya, ben gerçekten ağlayacağım şimdi. Aptal bir kurgu hikaye için. Ben şimdi duygulandım ama.
Sinirim bozuldu. Ne söyleyeceksin? Sana söyleyecek tek bir şeyim yok. Lütfen git. Evet bak komşularım da istemiyor seninle konuşmamı. Seni eve bırakayım. Şimdi nerede yaşıyorsun? Sana hiçbir cevap borçlu değilim. Aslında bana bazı cevaplar borçlusun. Öyle değil mi Denny? Yer gök aşk dizi müziği. James yüzü düşmeden önce şaşkınlıkla küçük bir nefes verir. Umurumda değil. Nasıl anladın? Hep bir tanıdık görünüyordun. Sonra da benimle göle gitmeye çekindin. Evet, orada çok fazla anım vardı. Ve sonunda annenden gelen kartı ofisinde buldum. James susar, bir şey söyleyemez. Gerçekten Elton Shipping'e dönebileceğini ve kimsenin bunu öğrenmeyeceğini mi düşündün Denny? Ben bunu saklayabileceğimi düşünmüştüm. Bana gerçeği söylemeyi hiç düşündün mü? Kim olduğumu biliyordun, değil mi? Aklına başka bir düşünce gelince kaşlarını çatarsın. Bu yüzden mi beni işe aldın? Beni tanıdın diye mi? James başını olumsuz bir şekilde sallar. Hayır, seni işe aldım çünkü yaptığın işe gerçekten tutkunsun. Ne iş yapmış olabilir ki? Neyse tamam, sinirlenmeyeceğim. Ama Elton Shipping sakinlerine yakınlaşmak için seni kullandım. Böyle mert ol. Doğruları söyle bana. Ben hakareti sindirebilirim. Kötü sözü de sindirebilirim. Ama sindiremeyeceğim tek bir şey varsa o da yalandır. Yalan da benim kırmızı çizgimdir. Neden bana kim olduğunu söylemedin? Söyleseydin benim için çalışır mıydın? Bunu düşünürdüm. Yani bunun yerine yalan mı söyledin? Bunu düşünürdüm. En iyi arkadaşıma çalışma şansı mı? Bunu düşünürdüm. Bu kasabayla olan geçmişimi gerçekten bilmiyorsun değil mi? Sen burada büyüdün. Tabii ki biliyorum. Hayır Banu. Bu sefil yerden ve içindeki herkese... <laughs> Ay ya. Of, bir gülesim geldi. Yüzündeki nefret ifadesi tüylerini diken diken eder. James, sen ne diyorsun? İnsanlar kim olduğunu bilseler de seni kollarını açarak karşılarlardı. Ha doğru. Bu şehir annemi buradan kovdu. Elton Shippings yanmayı hak ediyor. Tamam. İşte şimdi bu hikaye biraz daha çekilebilir oldu. Eğer ki sizi bu konuda mağdur ettiyse bu halk, paran ve gücün olduğunda seni mağdur eden insanları mağdur etmen bir noktada kabul edilebilir geldi bana, bilemedim James. Ne demek istiyorsun? Çocukluğumun en iyi kısmını burada, Elton Shipings'te geçirdim. Her şey çok harikaydı. O zaman ne değişti? Annem belediyede bir iş buldu. Kayıtlar bölümünde çalıştı ve kasaba harcamalarını ve fonlarını takip etti. Hayal meyal hatırlıyorum. Bu sen gitmeden önceydi değil mi?
Gitmeden altı ay önce ve o altı ay cehennem gibi geçti. Yeni işe başladık, yeni işine başladıktan sonra değişti. Gergindi, endişeliydi. Onu neyin rahatsız ettiğini sana söyledim mi? Hayır, ama bir sabah öfkeyle çantalarımızı toplayıp bana kasabayı terk etmemiz gerektiğini söylerken uyandım. Annem birinin kasabanın parasını çaldığını keşfetti. Kim? Başkan. Den amcan. Ha! Hadi canım, annen onunla yüzleşti mi? Den amca eğer ki böyle şeyler yapabiliyorsa benim oturduğum evde e, bahsi geçen vasiyet de yalandır. Yalan mı kızlar? Haklıyım. Hadi canım, annen onunla yüzleşti mi? Yaptı ama ondan sonra işler değişti. Amcan onun güvenini kazandı ve onu kendisiyle birlikte olmaya ikna etti. Gerçekten aşık oldu. Annem zimmete para geçirmeyi görmezden gelmeye çalıştı ama yapamadı. Onunla yüzleştiğinde amcan anneme karşı döndü. Kayıp fonlar için annemi suçladı ve insanlara onu baştan çıkarmaya çalıştığını söyledi. Aman tanrım. Annemden gelen mektupları vardı. Resimler de. Bir kasaba skandalına dönüştü ve annem ayrılmak zorunda kaldı. James, bunların hiçbirini hatırlamıyorum. Sanırım ailem beni her şeyden korudu. Ama sen ve annen bunu yaşamak zorunda kaldığınız için üzgünüm. Önemli değil. Bu şehri parça parça yok edeceğim. Son parça da Den amcan olacak. <laughs> Kulağa güzel geliyor. James sana son bir kızgın bakış atıp gider. James'in sözlerine üzülerek Bayan Evans'ın evine geri dönersin. Ertesi sabah baş ağrısıyla uyanırsın ve pijamalarını zar zor değiştirirsin. Aniden evin dışında bir gürültü duyarsın. <laughs> Orayı da mı yıkmaya geldiler? Dışarı çıkınca Bayan Evans'ın bahçesinde buldozerler olduğunu görürsün. Durun, bu yüzden hemen şimdi durdurun. Ne oluyor? Etrafına bakınca James'i görürsün. Onunla özel konuş, ona bağır. James, ne konuşacağım ki özel? Ne konuşacağım özel? Ona bağır. James öfkeyle bakarsın. İntikamını almadan önce daha ne kadar yok etmen gerekiyor? Öğreneceksin Banu. Dün gece söylediğim gibi. Parça parça. Ah. James seni çaresiz bir şekilde bırakarak uzaklaşır. Meydan okurcasına buldozerin önünde durursun. Evi yok etmene izin vermeyeceğim. Biri yan tarafta kıs kıs güler. Bu köhne eski bir ev canım. Burası tehlikeli. Buna yol açan birçok uyarı gönderdiğimize dair kayıtlarım var. Yalan söylüyorsun. Ne olmuş yani? Kayıtlar bunu yaptığımı gösteriyor. Ve önemli olan tek şey bu. Onların üstünde oynadın, değil mi? Herhangi bir kanıtın var mı? Yok mu? Ben de öyle düşünmüştüm. Ayrıca dünkü küçük toplantınızı duydum. Muhalif olursanız ne olacağını göstereyim dedim.
Bayan Evans'ın Bayan Evans gözlerinde yaşlarla arkandan çıkar. Bayan Evans, hayır, geri dur. Bayan Evans'ı güvenliğe itersin ama yerinden oynamaz. Dan amca buldozerin sürücüsüne bakar. Yap gitsin. Evi yok et. Ama efendim. Yap yoksa kovulursun. Önünden çekilecek. Buldozer size doğru ilerlemeye başlar. Son şansın Banu. Çekil. Asla. Banu ne yapıyorsun? James seni yoldan çektiğinde buldozer sana çarpmak üzere. Bir sesle yere düşersin. Ve her şey kararır. Gözlerini açınca çiftlikteki kanepede uzandığını fark edersin. Of başım. Yavaş yavaş. Fazla hareket etme. James seni tekrar kanepeye yatırır ve elinde bir buz torbası var. Dokunuşu nazik, sanki seni incitmekten korkuyormuş gibi. Bunlar olduğu için üzgünüm. Bir anlığına seni sonsuza dek kaybettiğimi sandım. James, ne oluyor? Ben düzgün düşünemiyorum. Tanrım, kafam beni öldürüyor. Seninle ilgilenmeme izin ver. Lütfen. James'in sana yaklaşmasına izin ver. Onu kendinden uzaklaştır. Veriyorum para. Yavaşça başını sallarsın ve James'in sana yaklaşmasına izin verirsin. Buz torbasını nazikçe kafana bastırır. Bu daha iyi geldi. James'in yüzüne bakarsın ve endişe dolu. Sen gerçekten özel birisin Banu. Sen gerçekten geri adım atmadın. Gerçekten. Gözlerinin içine bakar ve kalbinde tanıdık bir çarpıntı hissedersin. Yavaşça ayağa kalkarsın, kafanda sorular dönüyor. James de senin hareketlerini taklit eder. Buraya nasıl geldim? Ben seni buraya getirdim bayılınca. Aman tanrım, Bayan Evans, o iyi mi? Onun evine ne olacak? Sen bayıldıktan sonra işler durma noktasına geldi. Sen beni yoldan ittirdin. Bir buldozerin sevdiğim kadını ezmesine izin veremezdim. Ben yine, ben yine şimdi bunlara inanacağım ama. O yüzden böyle hikaye çok saçma bir yere gidecek. Bilmiyorum. Sinirlendim şu an. Yine duygulandım azıcık. Sevdiğim mi dedim. James sana gülümser. Evet, harika bir zamanlamam var değil mi? James'in sözlerinin kalbini doldurmasına izin verirken yanaklarının yandığını hissedersin. Sen delisin James. Gerçekten hiç böyle şey yapamayacağım ya. Sen delisin. Kafayı yemişsin ya, salak, çapkın. Bunları yapamayacağım. Bilmiyorum. Önce gerçekten kim olduğun hakkında yalan söyledin. Sonra Elton Springsi'e girmek için beni kullandın ve hepsinden sonra beni kurtardın. Ben her şey için üzgünüm. İntikam arzusuyla kör oldum. Şu anda çok samimi görünüyor. Buraya Elton Springs'i yok etmeye hazır olarak geldim. Ama bugün seni Bayan Evans'ın evini kurtarmak için hayatından vazgeçmeye hazır gördüğümde bir şey fark ettim. Ne? Buradaki insanları ne kadar çok sevdiğini anladım. Ve ayrıca onlardan nefret ettiğimden daha çok seni sevdiğimi fark ettim. <laughs> Um, okay. E, gerçekten mi? Seni seviyorum ve bunu sana kanıtlamak için her şeyi yapmaya hazırım. Yani Elton Shippings'i yok etmeyecek misin? Sen işlerindeki iyiliği görüyorsun. Belki de ben de görebilirim. Belki ben de görebilirim. Lütfen beni affeder misin? İstemeden yüzün kızarır ve sadece başını sallarsın. Teşekkürler çok. Ve seni sevdiğimi söylediğimi biliyorum ama aynı şeyi hissetmen konusunda hiçbir baskı yapmayacağım. James alnını öper ve kalbindeki karışık duyguların yerine oturmaya başladığını fark edersin. Bu arada dolabında birkaç kıyafet bırakmışsın. Bahse girerim tazelenmek istiyorsundur. Kesinlikle istiyorum. İşini yap. Ben burada bekleyeceğim. İşin bitince sana göstermem gereken bir şey var. Odana gidersin ve elbiselerine bakarsın. Nasıl bir gün oldu? Vay be. Ve bugün James ve James bugün hayatımı kurtardı. Bugün için iyi giyinmeliyim çünkü yapacak çok şey var. Ne giymeliyim? <laughs> Gerçekten hani üç tane reklam izlemeli miyim? üç tane reklam izlemeliyim. Hadi reklam izleyelim. Kötü giden her şeyin aksine bir şeyler iyi gitsin.
Yeah.
Evet, kıyafetimi giydim. Neyse ki kalp masajı yapmayı biliyorum. Çünkü James bana baktığında nefesi kesilecek. Ay gerçekten Banu bunca şeye rağmen halen daha senin şu yani anlatabiliyor muyum neyi kastettim yani? Oturma odasına James'in yanına geri dönersin. Görünüşünde tek başına savaşları durdurabilirsin Banu. Mükemmel. Ona gülümsersin, tepkisinden memnunsun. Henüz bir şey yapmadan artık bizim tarafımızda olduğuna dair kanıta ihtiyacım var. Çünkü bir kez kandırıldım. Sormana sevindim. Jessica'yı önünde arayıp yıkımı durdurmasını söyler ve telefonu kapatır. Şimdi bana inanıyor musun? Bu bir başlangıçtı. Şimdilik Bayan Evans'ı kontrol etmem gerekiyor. Seni oraya götüreyim. İkiniz huzur ve sessizlik içinde olmasını bekleyerek Bayan Evans'ın evine gidersiniz. Ama karşılaşacağınız şey tam tersi. Havada kıyamet var. Buldozerler hala burada. Bana yalan söyledin James. Söylemedim. Jessica'yı senin önünde aradım. Onu tekrar ara. James, Jessica'nın numarasını aramayı dener ama meşgule düşer. Buralarda bir yerlerde olmalı ve cevaplaması gereken çok soru var. Şimdi Jessica mı? Seni bitirdim kızım. Tek görebildiğin Deli amcanın buldozerin yanında kasaba halkıyla tartışması. James öfkeyle ona doğru yürür. Anlamıyorsun değil mi? Bu yıkım durduruldu. Öyle mi? Hey şoför, bu insanlar hareket etmezse önce ağaçları yıkmaya başla. Ardından evlere geç. Tüm bu şeyi ben finanse ediyorum ve hemen şimdi durmanızı istiyorum. Ben C E O. Ben de belediye başkanıyım. Hala sağlam olmayan yapıları yıkım gücüm var. Bu bana senin hatırlattığın bir güç.
Dan amca birkaç kağıt çıkarır ve onları James'e gösterir. Bu yıkım emrinde senin imzan var. O yüzden söyleyecek başka bir şey yoksa çekil. James kağıtlara bakar, gözleri şaşkınlıkla açılır. Bu benim imzam ama bunları imzalamadım. Haha, bunu sevgili çalışanı Jessica'ya sor. Bağlılığı örnek alınacak nitelikte. James sinirden deliye döner ve kağıtları almaya çalışır ama Dan amca onları uzaklaştırır. Bunu yapmana izin vermeyeceğim. Aa, tıpkı annen gibisin James. Yoksa şey mi demeliydim Denny? <gasps> Aa, aman tanrım, Dan amca James'in Denny olduğunu biliyor mu? İnanılmaz. Skandalize. Skandal üstüne skandal bir bölüm daha bitti. Çok duygusal bir bölümdü benim için bir noktada. O yüzden ben yavaştan gidiyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Ee, kanala abone değilseniz de abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seriyi oynatma listesinden takip etmeyi unutmayın diyorum. Sizi sevo, öpo, next.